Hepinize merhaba, MamiRight kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Minecraft Bedwars videosuyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoya like atmayı, yorumlarda da fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün Craft Rise'da oynayacağım. <laughs> Pardon. Hypixel'de oynayacağım. Biraz geç girdim ama Allah'tan rakip de şey yaptı. Texture pack kurmayı unutmuşum da oynamıyorum normalde burada. Onu kurarken biraz bekledim adam ama şu an hiç umurumda değil. <laughs> Koruma yapıyor. Yatağını kaplıyor. Eyvallah canım. Herkes başladı, bir bizim rakip başlamadı. O da şansımıza. Hypixel'de çok malzeme çıkmıyor mu dayı oğulları? Şimdi burada pingim fazla. Normal olarak. Ama son oyuncudan 50 ping fazla. Son oyuncu da Craft Rise'dan 60 ping falan fazla. Bence çok da yani fazla değil pingin. Bu sunucuya göre. Abi ben yanlış yere mi gittim? Yok, herkes yanına yanaşlamış. Bu harita niye bu kadar büyük? Allah! Ödüm koptu lan. Dayı bana geliyormuş. Allah! Düştün mü? Hop öldü. <laughs> Neyle kapladın? Abi o kadar kapladı bu. Oy, işte bak, ping farkı burada ortaya çıkıyor. Adam bloğun arkasından vurdu bana. Ama yapacak bir şey yok. Çıktı mı o? Yok. Bekliyor. Beyaz yeşili kıracak. Dur dur, sana butterfly yapabilir miyim ki lan? Ben biraz biliyorum gibi. Hadi be. Abi vuruş hissiyatı aşırı değişik. Alışmak lazım buraya. Set de olmuş herif. Biz de olalım. Ne var yani? Kendimizden taviz mi verelim?
Taviz mi verip gelelim?
Bak beyaz da geliyor. Bunu hemen aradan çıkartmam lazım ama gelmiyor herif bana. Şunu atalım. Düştü. <laughs> Eyvallah. Dayı oğlu. Bana gelecektin. Hiç hiç kızma. Seni şöyle bir alalım pistten kanka. Uç şöyle. Öleceğim mi? Ölmedi lan. Kaçıt attım. Tamam kardeşim, demir sesin de o kadar değil ya. Şimdi ben beyazı kıracağım diyecektim. Beyazın doğru yatağı yoktu, unuttum onu. Kim kaldı? Pembenin yatağı var. Pembe ortayı topladı. Ha zaten pembeyle kalmışım ben. Tamam kanki, geliyorum. Bu arada arkadaşlar Survival serisi bitti. Abi niye bitti? Çünkü izlemediniz <laughs> kardeşim. Aslında izlendi de her şey izlenme değil. Benim istatistiklerden gözüküyor. Videoda durma süreniz çok düşüktü. Hani videoda toplam ortalama 1 dakika mı? 1 dakika 15 saniye mi falan durmuşsunuz. Yani 300 izlenme vardı ama çok önemli değil yani. Eğer video içinde kalmadıysanız, sadece açıp kapattıysanız bunu izlenmeden saymıyorum ben. Survival oynuyorum da kendim. Şeyi kapattım yani. Artık kayıt almıyorum. Bir de kayıt alırken ben oynayamıyormuşum, onu hissettim. Yani oynayamıyormuşum derken keyif alamadım. Ben görmedim mi senin elindekini? Bu sunucuda ne kadar zıplatır sizce ateş topu?
Yok, oradan oraya hayatta geçirtmez beni. Bilmiyorum ki. Ya her sunucuda farklı oluyor bu ateş topunun menzili. Görme. Biraz daha görme. Görmüş olman lazım da takmadın herhalde kafayı. Abi! Hayır ya. Kendi salaklığım ha. Başka bir şey değil. Aa Okan. Adam Türkmüş lan. Abi madem Türksün göster kanka, ürkeyim ben ha. Ne diyorsun? Okan cevap vermiyorsun, beni bozuyorsun kardeşim. Okan kokan diyorum kardeşim. Anladınız mı espriyi arkadaşlar?
Merih demir al, Merih altın al. Anladınız mı dostlar espriyi?
Ben seni gördüm dayı. Üstümden geçip gideceğim büyük ihtimalle. Yo. Yine döndün, yine defans seçtin Okan. Sonra bana kızmayacaksın. Mama abi geldi bizi kırdı gitti. Okan sen beni görmedin mi? Okan ayıp ediyorsun kardeşim. Beni niye önemsemiyorsun? Allah ulan golem koymuş. Okan sana butterfly deneyeceğim şimdi, dur. Hazırlıklarımı yaptım Okan'cım. Okan'cım. Evet. 4 kill'le birinciyiz. Üçüncüyü de eledik. Şak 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 koyduk. Anladınız mı?
Ben olmanın nasıl bir şey olduğunu.
Evet şimdi ilk parti yendik. İkinci partta daha relaksım. Daha rahatım. Haritada daha küçük bu arada. Bilmiyorum. Bir bakacağım. Rakibime göre hareket edeceğim. Çünkü buranın raconlarını bilmiyoruz arkadaşlar. Görmemişiz ki. <laughs> Adam olamadık anne, ne yapalım.
Ya adam olamadı.
Ne haber kanki? <laughs> Ay. <laughs> Ya beyler bu yabancılar çok gay ama çok da güzel konuşuyorlar ya. En son attığım videoda abi çete bir tane dangalak geldi. Yok sövüyor yok şey diyor falan filan dersin. Ya bu kadar kasmayın alt tarafı oyunu. Bir de oynadığımız oyunda Minecraft ya. Tamam videosunu çekiyoruz, seviyoruz da yani bu Minecraft olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Burada niye yatağın üstüne koyulmuyor lan? Bu yatağın üstüne blok koymayı zaten ilk önce HYPİXEL getirmişti. Çakma sunucularla farkı oydu. Bu arada adam bize rushladı da düştü, gördünüz mü onu? Kardeşim sen finito olacaksın, bekle. Dur dur dur, sakin ol. Ha niye blok koyamıyorum? Buraya nasıl blok koyulmaz ya? Ya yemin ediyorum var ya. Sanki üstüme oynanan oyunlar olduğunu hissediyorum ya. Hop. Sana şöyle bir rekt kardeşim. Dokunamıyorsun kardeşim. Bu arada abi HYPİXEL kolay o yüzden oynuyorsun diyenlere inat. Şunu diyeceğim. Ali Deniz Şenpotuk oynarken övüyorsunuz kardeşim. <laughs> Ben ne yapayım şimdi adam böyle oynuyorsa? Bak ben şöyle gavurlar da akıl yoksa ben ne yapayım? Dur kardeşim. Ya ama ölüyoruz bak. O bazen denk geliyor beyler. O pink'le falan filan bazen bir denk geliyor öyle yani. Yoksa buradakiler de oyuncu oğlum. Irkçılık yapmayın lan. Mavi geldi yandan. Benim bunu hemen aradan ayıklamam lazım. Ben bunu yolda alır mıyım lan? Bilemedim. Bilemedim reisim. Gel bakayım. Dayı beni oyalama gel. Hadi Allah aşkına. Hadi. Come on guys. Ya abi <laughs> hala gelmiyor. Sıçacağım şimdi bacağına.
Demir kılıç almış bir de bloğa sıkıştı gerçi, adama bir şey de dememek lazım da. Beni oyaladığıyla kaldı, başka bir şey değil. O sırada ben bir sürü kill alabilirdim, tamam mı kardeşim? Açık mavi de bize geliyor. Turkuaz düşmüş. Ne oldu kardeşim? Bana rushlamakta böyle bir şey... İlki nasıl tutmadı? İkincisinde sen nasıl düşmedin? Reisim. Aha. Sarı. Ne yapıyorsun dayı? Bu adam da sona kalmış mesela. Gel gel. Oy bu dayı agresif ha. Üstümden de geçebilir. Yo. Direkt bana oynadı. Dur dayı. Hadi be. Kaç canı kaldı? Lan 1,5 2 kalbi kalmış. Sarının üstten atlamasına karşın bir bekleyeceğim burada. Dur. Geliyorum. Sana çok vurdum. Öl artık. Eyvallah diye. <laughs> Arkaladım biraz ama olsun. <laughs> Adam şu an ne seviyordur var ya. Bir de bir protection açsam var ya, sarıya şans tanımam. Biliyorsunuz mu? Hop ateş topu atacak gibi bir şey var. Oy sarı hızlı oynuyor dayı. Gel bakalım. Dayı. Aa! Öldüm lan, dokunamadım. Sırf var ya düşeceğim diye düşeceğim korkusuyla oynadım. Pink var ya, hızlı gidemedim. Bir de elim de soğuk. En son video attığım da oynadım. Bir daha da oynamadım şey. Minecraft oynamadım bir daha. Bu adam gelişecek, setmet olacak ya. Vallahi başımıza bela. Kaybedebiliriz bu eli. Ay altın elma almamışım. Bak şimdi sana butterfly denemeyeceğim, tamam mı? Allah ilk o vurmasaydı iyiydi. Hadi ya. Abi 2'dir az canı kalıyor. Ulaşsa da ben base'de seni alırım oğlum. Sen bana gel. Ben kendi base'imde seni alacağım. İlk vuruşu atamasaydı hata yapıp benim hatamla alırdım ben onu da. İlk vuruşu yaptı. Derecenim yoktu ya altın elma. Şurada isim mi gördün lan? Aha geliyor. Gördüm. Kalele kalele geliyor. Ukulele vardı eskiden. <laughs> Bilenler bilir. Ah görünmez. Görünmez. Geçti. Allah'ı geçti. Beyler kırıyor. Kırma. Sıçarım. Sıçarım. Kırma. Buradasın. Abi görmediğim adama nasıl vuracağım ben şimdi? Ortayı toplatmayacaktık. Hata yaptık. Neredesin? Aha.
Öl. Öl. Öl, bir canı var. Bir canı var. Neredesin? Öl artık. Abi. Öl. Ha! Son anda öldü, yemin ediyorum çıldıracaktım. <laughs> Abi herifi bir türlü alamadım ya. Neyse. İyiydi iyiydi. Fena değildi.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the